Herkese merhabalar arkadaşlar. Grifon Kariyer Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz meslek. Meslek nedir? Neden bir mesleğimiz olması gerekir? Bu konular üzerine yoğunlaşacağız. Öncelikle hayatımızın büyük bir kısmını uğruna feda ettiğimiz ve adına meslek dediğimiz kavram en temelde bir uğraşıdır. Bir uğraşının mesleğe dönüşebilmesi için, yani sanata veya zanaata dönüşebilmesi için belli bir eğitim sürecinden geçmesi gerekir. İşte bu eğitim süreci bizim de uğraşımızı mesleğimiz olarak kabul edip etmeyeceğimizin kararını verdiğimiz süreçtir. Meslek öncelikli olarak hayatımızı idame ettirebilmek için gerekli olan finansal kaynağı sağladığımız iştir. Uğraşıların meslek sayılabilmesi için belli başlı kurallara uymaları gerekir. Bu kurallar sırayla şöyle. 1. Uğraşımız topluma faydalı olmak zorundadır. Yaptığımız iş, uğraşı topluma veya toplumun herhangi bir alt kesimine fayda sağlamıyorsa o zaman yaptığımız uğraşı bir meslek sayılmaz. 2. Belli bir eğitim sürecinden geçmiş olmanız gerekir. Az önce de bahsetmiş olduğum üzere uğraşınızın inceliklerini ve püf noktalarını mesleğinde uzmanlaşmış kişilerden öğrenmediğiniz müddetçe bu mesleğin gelişimi de faydası da kısıtlı olacaktır. 3. Kendine has teknikleri vardır. Tıpkı kültürün kendisinde olduğu gibi meslekler de usta çırak, öğretmen, öğrenci gibi bağlarla nesilden nesile aktarılır. Bu aktarılma süreçlerinde meslekler hem kendini geliştirir hem de değiştirerek zamana ayak uydurur. Zamanın gerisinde kalmış bir meslek, meslekten çok bir hobi sayılabilir. 4. Kazanç sağlamalıdır. Yaptığınız iş, sanat veya zanaat zaten toplumun herhangi bir kesimine fayda sağlıyorsa kazancı da peşinden getirecektir. Ama tüm özelliklere uyup icra eden kişiye maddi olarak bir getirisi olmuyorsa yine bu uğraşı bir meslek olarak nitelendirilemez. 5. Değerleri ve etik kuralları olmalıdır. Tıpkı her mesleğin kendine özgü tekniği olduğu gibi etik kuralları da vardır. Bu etik kuralları toplumun geneli tarafından kabul edilmiş olmakla beraber farklı meslek gruplarının etik kuralları birbiriyle her zaman kıyaslanamaz. Şimdi bu bilgiler ışığında mesleğin tanımını tekrar yapalım. Topluma faydalı, somut veya soyut ürün veren, karşılığında kazanç getirisi olan, kendine has değerleri ve etik kuralları olan ve kabul edilmiş bir eğitimle aktarılan faaliyetler bütününe meslek diyoruz. Hazır mesleğin tanımını yapmışken isterseniz gelin neden mesleğimiz olmalı sorusunun cevaplarına bakalım. İnsanlar tarih boyunca yaptıkları her şeyi öncelikle hayatta kalabilmek, rakipleriyle mücadele edebilmek ve faydalı olabilmek adına yapmıştır. Aslında bunlar çeşitlendirilebilir ama günün sonunda tek bir noktaya varacaktır. Tatmin.
Bebekliğimizden bu yana geriye dönüp baktığımızda birçok başarımızı görürüz. Bu başarılar kazanç getirsin veya getirmesin, yaşattıkları tatmin duygusuyla hayatımıza yepyeni sayfalar açılmasına, hatta dönüm noktalarının oluşmasına sebep olmuştur. Doğamızdan gelen tatmin isteğini sosyal anlamda doyurabilmek için bir mesleğimiz olmalı. İçinde bulunduğumuz topluma karşı tıpkı toplumun diğer üyelerinin de olduğu gibi belli başlı ödev ve sorumluluklarımız vardır. Kanuni bir dayanağı olmamakla birlikte genlerimizden gelen toplum bilincine göre yeteneklerimizi toplumdan esirgemek de topluma karşı yapılmış pasif bir kötülüktür. Neticede iyilik yapmamak da bir çeşit kötülüktür. Bu yüzden yeteneklerimize göre mesleklerimiz olmalı. Mesleklerin entelektüel açıdan gelişim konusundaki katkısını da unutmamamız gerekir. Eğitim hayatımız bitip meslek hayatımıza başladığımız süreçten emekli olduğumuz sürece kadar geçen sürede, yani bir ömür, güncel kalmamız ve hayata bakış açımız mesleğimizin yönlendirdiği şekilde gelişir. Sonuç itibariyle günümüzün büyük bir bölümünü mesleğimizi yapmak için ayırıyoruz. İster istemez mesleğimizle alakalı konularda farkındalık oranımız diğer konulara göre daha yüksek. Örnek vermemiz gerekirse bir avukat sürekli olarak güncel mevzuatı takip ederken bir makine operatörü kullandığı makine ile ilgili teknolojik gelişmeleri takip eder. Güncel olmak konusunda mesleğin önemini vurgulamak için şu örneğe de bakmak gerekir. Normalde çalıştığımız süre zarfında tarihi her an sorulduğunda cevaplayabiliyoruz. Ama uzun süren bir izin boyunca, işsizken, yıllık izinde tarih sorulduğu zaman direkt cevap veremiyoruz. Gördüğünüz gibi mesleği icra etmek demek aslında güncel kalmak demek. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin de ana konusu olan insan onuru günümüzde içgüdülerin de ötesinde korunması gereken bir kavramdır. Bir insanın insan onuruna yakışır şekilde yaşayabilmesi için öncelikle özgür olması gerekir. Ve buradaki özgürlük köle olmama durumu değil, kendi ayakları üzerinde durabilme durumudur. Bir insanın kendi ayakları üzerinde durabilmesi gerekir. Bunun için bir mesleğe ihtiyacı vardır, işe ihtiyacı vardır, maddi özgürlüğe ihtiyacı vardır. Özgür insan kendi ayaklarının üzerinde durabilen yahut gerektiğinde durabilecek insandır. Bu yüzden herkesin bir mesleğe ihtiyacı vardır. Sebepler kişilerin hayat görüşüne göre çoğaltılabilse de ana başlıklar bu şekilde. Lütfen sizler de neden mesleğimiz olması gerektiği ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımız oldukça yeni olduğundan lütfen abone olarak destek olun. İyi günlerde ve takipte kalın.